Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğim kutu açılımını sizlerle birlikte yapacağım. Gerçekten ben bu video için uzun zamandır bekliyorum. Sezonun sonuna kadar bir sürü kutu biriktirdim. Ayrıca bu sezondaki bazı kutuları da açacağız yine benim biriktirdiğim. Şimdi özetlemem gerekirse 27 tane büyük kutu. Dur, 27 işte 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 tane büyük kutu ve buradaki Brawl Pass kutularını açacağız arkadaşlar. Bu video şerefine güzel bir like patlaması istiyorum. Lütfen hemen like atın ve kanalımıza da abone olun. Yani biz yani bir dakikanızı bile almaz. Neyse, şimdi o zaman videoya başlıyoruz. Ay, çok heyecanlıyım. Koca bir sezon boyunca bunu bekledim. <laughs> Yani inşallah çıkar arkadaşlar. Yani gerçi ben de çok iyi karakterler var zaten ama yani bu kadar kutu biriktirmişim, niye bir şey çıkmasın ve ilk parlayan birimiz geldi ve tamam, pekala. Yeteri kadar adil. Ama yani çok heyecanlandım. İkinci kutudan direkt 3 yazıyor ve parlıyor ya. O bayağı iyi. Artı 400 jeton katlayıcı mı? Teşekkürler. Teşekkürler. Tamam, bunu da vermiyor. 3 yazdı. Çıkıyor mu? Çıkmadı. This is so lame. Hadi bana bir şey ver. Evet, karakter çıkmasını çok istiyorum. Yani ay zaten sen bir sürü karakter çıktı geçenlerde üst üste diyeceksiniz de. Ne yapayım? <laughs> Yani o kadar kutu biriktiriyorum bile düşünsenize. Aa, bir tane daha bir. Ve gerçekten mi ya? 2 saattir aksesuar çıkıyor. Muhtemelen karakterlerimi 7 seviye yaptığım ana lanet edeceğim birazdan. Yani 2 saattir böyle aksesuar veriyor. Var yıldız gücü de ver yani. Çok cheap, ucuz şeyler verme. Aa, çok sıkıcı. Bana birazcık aksiyon ver. Amber gibi mesela. Hani böyle koca dünyayı yakan ve diğer tüm gezegenleri de yakacak olan şeyi ver mesela bana. Hadi. Hadi. Oha. Ya abi. Aslında bu gadget güzelmiş, aksesuar. Aslında o aksesuar güzel. Not gonna lie. Ama yine de karakter isterim ben. Çünkü resmen yani şu koca sezonu bitirdiğimden beri, yani şuraya geldiğimden beri biriktiriyorum. Bekliyorum ama vermiyorsun abi karakter. Bu çok mu hoş bir şey? Hayır. O yüzden şimdi veriyor musun? <gasps> Yok abi yok. Abi Supercell. Oha. Abi Sprout çıktı. <laughs> Abi Sprout çıktı. Sprout çıktı. Tamam, sakin sakin, harika. Supercell bana istediğim şeyi verdi. Sprout verdi. <laughs> Bayağı heyecanlandım. Abi, full gizemli açıyorum. Aha tekrar parlıyor. <gasps> What the fuck? Ne? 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 Bu çok <coughs> ne? Ne? Ha? Aa, arkadaşlar ne oluyor? Brawl Stars <laughs> lanetlendi galiba. Az önce Brawl Stars lanetlendi. Ben onu anladım şu anda. <laughs> Yok artık yani. Abi Supercell kralsın. Supercell var ya resmen iki karakter verdi. Biri gizemli, diğeri kromatik. Ama ben ne diyeyim ya Supercell sağ ol. Oğlum düşünsenize üçüncü karakter geliyormuş. Biraz gerçekten veriyormuş bir de. Anne. Ay bir daha karakter çıkarsa dayanamam artık. <laughs> Aynen neredeyse yani düşünsenize tekrar karakter çıktığını. Bu videoyu izleyenlerin var ya en az böyle %90 muhtemelen cringe olur. Peki. Bu sezonun kutuları bitti. Yeni sezona geçiyoruz. Huhu. Şu tam bu sezon içinde bazı yine kutularım var. Abi inanamıyorum ama öyle karakter verdiğini. Ya yok sende yani. Aynen bir karakter veriyormuş bir de. Aslında çok isterim. Ah. Tamam, devam ediyoruz. Sakin. Büyük kutu açılıyor. Oha. Abi sonunda Surge'ün gadget'ı çıktı. Abi en son en istediğim gadget'ı en sonunda çıktı Surge'ün, şu ışınlanma gadget'ı. Yemin ederim ölüyorum ikide bir o gadget'a. Artık ben de kendi düşmanlarımı öyle öldüreceğim. Harika. Pekala şimdi ilerliyoruz ve yine parlıyor. Abi niye bu kadar fazla parlıyorsun sen? Yalnız var ya delireceğim. Hadi lan bir tane daha karakter ver lan Supercell. Hadi. Israr ediyorum. Israr ediyorum, bir karakter daha ver. Hadi lan. Verir yani, o kadar verdi. Niye vermesin ki tekrar?
Tüm umutlarımı yitirmemeye çalışıyordum. Ama kutularımın sonuna geliyordum. Ama iki karakter çıktı. Buna da şükretmem gerekiyor. Dur lan. Mega kutuyu sonra açacağım. Oranımızı bayağı bir yükselteceğim çünkü diğer kutulardan. Aha. Sakin. Mega kutuyu açmayacağım. İlk önce diğer kutuları açarak oranlarımı şey yapacağım. Bekle, ben bir oranlara bakayım. Aynen. Abi baksanıza, resmen pro oldu lan Surge. Surge resmen OP oldu resmen. Tamam. Mesela bakalım. Legendary Brawler 0.06. Ha, çok kötüymüş lan aslında. Hala gizemli de çıkabilir. Hala gizemli çıktı mı? Yani öyle bir ihtimali de var. Yok artık. Abi 10 tane yeni şey çıkartmışız. Koca videoda yani. Ama bu videoya bu olayların şerefine böyle bir like patlaması istiyorum ben. O like şeylerini abanın tuşlardan. Tamam. Kutularımız bitti. Sadece bir tane kutu kaldı. O da mega kutu. Şu an gözlerim kapalı. Totem yapıyorum. Kaç? Kaç yazıyor? Açıldı mı? 5 yazdı. Her neyse, tamam. Hayat adil. Tamam. Adil en azından. Evet arkadaşlar, galiba görünüşe göre bir videonun sonuna dur. Geldik mi lan vallahi? Aa dur, 7 dakika. Dur, 7 dakika nasıl bu kadar? Aman sorgulamayacağım. Evet. <laughs> Hala inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Supercell bugün bana bu iyiliği yaptı ya. Asla unutmayacağım. Deli gibi altınım var bir de. <laughs> Harika, bir sürü karakter yükseltip yine fakirliği vuracağım. <clears throat> Yani şimdi bir sürü şey çıktı. Karakter gadgetları. Bak abi, şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Bak normalde burada iki karakter daha fazla vardı. Ama ne oldu? İkisi çıktı abi. Yani what are the odds? Neyse tamam. Şimdi bakalım. Bir analiz yapalım. Şimdi burada 10 tane şey çıktığını gösteriyor. 2 tanesi karakter. Yani şimdi bu diğer çıkan 8 tanesi ya aksesuar ya da yıldız gücü. Ama bana fazla yıldız gücü çıkmadı diye hatırlıyorum. Çıkmadı aynen. Aynen, hiç yıldız gücü çıkmadı ki. Sadece bir Surge'ünki çıktı. Surge, şanslı talihimiz sensin. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben şahsen çok sevdim bu videoyu. Çünkü ben çekiyorum. Artı karakter geldi. Neyse, siz de like atmayı ve kanalda abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.